Bu bilgilere göre Gaznelilerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Gazneli Mahmut'tan sonra yerine geçen oğlu Mesud döneminde Gazneliler Horasan'a hakim olmak isteyen Selçuklularla mücadele etmiş, bin kırk yılında Dandanakan Savaşı'nda Selçuklulara yenilmiştir. Bu yenilgiden sonra zayıflayan Gazneli Devleti bin yüz seksen yılında Afganistan'ın yerli halkı Gurlar tarafından yıkılmıştır. A. Saltanat sisteminin benimsendiğine, yerine geçen oğlu dediği için babadan oğula geçiyorsa saltanat sistemidir. B. Selçuklulara karşı siyasi ve askeri üstünlük sağlayamadığına, Dandanakan Savaşı'nda Selçuklulara yenilmesi bunun göstergesidir. D. Ülkede etnik birliğin olmadığına, <clears throat> e, yerli halk tarafından Gurlar tarafından yıkılması etnik birliğin olmadığını gösterir. Buna ulaşılır. E. Dandanakan Savaşı'nın devletin siyasi tarih açısından dönüm noktası olduğunu, evet, zayıflamaya başlaması bunun göstergesidir. Ancak C. Ön Asya'da siyasi birliği sağladığına dair bir bilgiye ne yapamayız? Ulaşamayız. O yüzden cevap C. Ön Asya dediği Anadolu arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir. Bu duruma ortam hazırlayan gelişme olarak aşağıdaki hangisi gösterilebilir? Türkler ile Müslüman Araplar arasındaki ilk ilişkiler yedinci yüzyılda Hazreti Ömer döneminde kurulmuştur. Böylece Müslümanlar ile Maveraünnehir'de yaşayan Türkler komşu olmuşlardır. B. Talas Savaşı'nın yapılması daha sonraki bir gelişmedir. yedi yüz elli bir yani sekizinci yüzyıla denk gelir. C. Karahanlı Devleti'nin kurulması daha sonraki bir gelişmedir. sekiz yüz kırklara denk gelir. Türklerin Anadolu'ya akınlar yapması bin kırklara denk gelir. bin on beş bin yirmi bir de hani kolay olsun diye dedim. E. Oğuzların anayurttan göç etmesi yine aynı şekilde. Burada bahsedilen konu aradaki tampon devlet olan Sasanilerin Hazreti Ömer döneminde yıkılmasıyla Türklerle Müslümanlar ilk kez komşu olmuşlardır. Cevap A seçeneğidir. Emevi yönetimine karşı Türkler arasında hoşnutsuzluklar, hoşnutsuzluklar yaşanmasında Emevilerin durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Bir, İstanbul'un kuşatmasının Türklerle bir hoşnutsuzluk yarattığı söylenemez. Bu olmayacak. İki, Arap milliyetçiliği yapması Türklerin İslam'a ve Emevilere soğuk bakmasına neden olmuştur. Bu var. Üç, mevali politikası izlemesi, yani Türkler İslam olsa bile Müslüman, e, ikinci sınıf Müslüman ya da köle statüsünde olduğu için bu da Türkler arasında pek rağbet görmemiştir. O yüzden cevap iki ve üç D seçeneğidir. Bu durumun yaşanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Talas Savaşı ile başlayan Türk-Müslüman yakınlaşması, Türklerin İslamiyet'i tanıma ve kabul etme sürecini hızlandırdı. Türk-Arap ilişkilerinde o güne kadar siyasi ve askeri mücadele yerini barış, dostluk ve işbirliğine bıraktı.
A. Türklerin milli benliklerini kaybetmesi, aksine İslam Türklere daha fazla benlik ve karakter kazandırmıştır. Buna ulaşamayız. C. Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin bu soru köküyle bir alakası yoktur. D. İslamiyet'in Türkler arasında fetih yoluyla yayılması, aksine Türkler özellikle Hazarlar zamanında çok karşı koymuşlardır. Fetih değil, daha çok barış ve dostlukla yayılmıştır. E. Türklerin İpek Yolu ticaretine eskisi gibi önem vermemesi gibi bu da mümkün değil. Burada etkili olan faktör Abbasilerin hoşgörülü politika izlemesi Emevilerden farklı olarak. Cevap B seçeneği. Bir de Türklere idari ve askeri anlamda görev vermeleri yine Türklerin İslamiyet'e girişini hızlandırmıştır. Cevap B seçeneği. Bu durumun aşağıdakilerden hangisinin bir sonucu olduğu söylenebilir? Karahanlılarda Hakan yerine Arslan Han, Yabgu yerine Buğra Han ve Şad yerine İlk Han kullanılmıştır. Gaznelilerde ise hükümdarlar emir ve sultan gibi unvanlar kullanmışlardır. A. Türk dünyasında siyasi birliğin sağlanmasının bir sonucu olduğu söylenemez. Zaten böyle bir durum çok gerçekleşmemiştir. B. Halifeliğin Türklere geçmesi bu ta Osmanlı'ya kadar çok mümkün değil. O yüzden bu da olamaz. D. Türklerde kut anlayışının benimsenmesinin bu zaten İslam'dan önce de vardı. İslam'dan sonra devam etmiştir. E. Türklerin eski idare geleneğini terk etmesi, bu da çok mümkün değil. Burada Türkler bazı kavramları İslam'dan sonra İslami olarak ya da kendi yeni kavramlarla kullanmaya başlamışlardı. O yüzden cevap C seçeneğidir. Yani terk etmemişler, kendilerince kullanmışlar. Türk İslam Edebiyatı'nın günümüze kadar ulaşan ilk eseri olma özelliğine sahip olan Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip tarafından bin yetmişte Doğu Karahanlı hükümdarı Ulu Kara Buğra Han'a Türkçe olarak sunulmuştur. Buna göre Kutadgu Bilig hakkında yorumlarından hangileri yapılabilir? Bir, milli özellikler taşıdığı. Evet. Nereden biliyoruz? Türkçe olarak sunulması. Buradan anlarız. İki, ilk anayasa niteliğinde olduğu. Buna buradan ulaşamayız. Üç, Türk İslam sentezinin gelecek kuşağa aktarılmasını sağladı. Evet, yönetim hakkında bilgi vermesi bunun göstergesidir. O yüzden cevap bir ve üç D seçeneğidir.